Dostlar selamlar, selamlar. Hepinize merhabalar. Gene Gamble, gene ben. Bugün üstümüzde 40 tane gold chest. Bütçeyi çok zorlamadan ufak bir şans oyunu videosu yapalım dedik. Agalar, char'ımı sattım. Borisbull satıldı. Nick'ini değiştirdim. Haberiniz olsun. Üstünde işte 20 relic vardı. Efendime söyleyeyim 7 quest'i vardı. 700 KBP'si vardı vesaire vesaire. Ortalama uygun bir fiyata sattım. Karakter artık yok yani, bilginiz olsun. Satılmayan tek 5 tane item kaldı. 2 parça Divine Earring, 2 parça Divine Ring ve bir tane Divine Pendant. Ringlerle earringler artı 3, pendant artı 2, onlar da satılık, almak isteyen varsa bana ulaşabilirler. Şimdi bugün 40 tane gold chest kıracağım. Bu çık içerisinden hani olur da Vixen, Varsite, Otbok tarzı bir şeyler atarsa onları da ufak çaplı upgrade yaparız. Ama olur da Dark Mamba, işte Death Wish, işte Stormbringer tarzı şeyler, Thor, işte ne bileyim başka ne atıyor bilmiyorum. Tormentor falan atıyordu sanırım. Onlardan da atarsa onları da pazara sallamalı. Tekrardan içerik için para çıkarmalı. Çünkü artık zaten karakterle farm atmadığım için <clears throat> şu anda içerikler için hani sadece cebimden şey yapıyorum. GB çekip videoları yapıyorum. Şimdi bir tane arkadaşımda toplama karakteri var. O toplama karakterini aldıktan sonra o char'la sadece toplama yapacağım. Topladıklarımızdan da gelen parayla gene içeriklere harcarız. Daha güzel şeyler çıkar belki. Çünkü artık yordu birazcık. Çok da vakit harcamak istemiyorum. Böyle keyfi casual takılmak istiyorum. Umarım 40 tane chest'ten de bir şeyler alabiliriz. Sizlere iyi seyirler. Bana bol şans, bol bol şans olsun. Hadi bakalım. Gelsin. Güzel başla, güzel gitsin abi. Güzel başla ki güzel gitsin. Rare Rune. Bu arada bu kutuların tanesi de 3.5M olmuş arkadaşlar. Yani 1.5 GB'lik falan bir şans oyunu oynuyoruz şu anda. Yani 3.5M falan iyi. Şeyleri, CFV'leri kaçırmayın amına koyayım. Priest Elite Pants. Spinning Axe. Bize buradan bir tane unique ver lan. Yorma bizi. Epic Upgrade Scroll. Gladius. Unique Upgrade Scroll. İyi, bunları da upgrade'de kullanırız. Belki bir şeyler çıkarsa. Glowing. Ver lan bize bir tane şuradan Stormbringer. Epic Upgrade Scroll. Yani Epic Upgrade iyidir her türlü.
Gel oğlum. Artık şu iteme şaşırmıyorum farkındaysanız. Last letter amına koyayım. <laughs> Unique Upgrade Scroll. Bunların da tanesi beyler 2800 2900 olmuş. Yani kutunun parasına eşit neredeyse. Amorte. Aha, Fire Rod çıkardık. Güzel. Bu Fire Rod'ların kaç para olduğunu bilmiyorum. Hemen bakalım. Fire Rod. Fire Rod'ların tanesi 45M. Hey, yarısını kutuların fiyatının nereden baksan 3'te 1'ini çıkardı şu. Güzel. İçerisinden şunların bir tane daha, yani işte böyle bir Stormbringer falan bizi aşırı kurtarır. Hemen tabii ki de bu batıl inancımızı sürdürüp bir kamp atacağız. Onyx'ler birazcık ucuzlasa şöyle 8-9 M'lere falan düşse tekrardan bir de Onyx kırmak istiyorum aslında bir 50 tane falan ama. Yani Lunas Fire Rod'umuz burada dursun. Umuyorum batıl inancımız tekrardan çalışır önceki videolardaki gibi ve ilk kırdığımız kutudan bir Stormbringer gelir. Epic Rune yani olur. Bu da fena değil herhalde, 8-10 M bir şey vardır. Devam edelim. Basic Defense. Gel oğlum. Mage Elite Donluk. Bunu geçtik. Battle Shield. Bunu geçtik. Warrior Imperial. Bir tane upgrade yapacak item düştü. Bir tek bunu basabiliriz şu an. Düşenler arası. Unique Upgrade Scroll. Güzel abi. Yani kutuların içerisinden hiçbir şey atmayacaksa bile sürekli Unique Upgrade Scroll atabilir. İyi, bir tane de Rogue Imperial göğüslük. Onu da upgrade ederiz. Epic Upgrade de atıyor. Hadi oğlum gel bir tane Unique lan. Gel. Bir Epic Rune daha. İyi lan. Harbi iyi ha. Epic Rune'lar falan güzel. Gel. Hatred. Bunu da upgrade'e basarız. Fena değil. Gel oğlum. <laughs> Ne oluyor amına koyayım, bir Epic Rune daha attı. 3 tane Epic Rune attı. İyi iyi. Devam. Golden Snake. Yani basmaya değmez. Gel oğlum. Annihilator. Çöp. Gel aslanım. Battle Shield. Çöp. Bir Battle Shield daha. Oğlum 3 tane Battle Shield attın amına koyayım. Ne yapıyorsun? Yavaş lan, kaç tane atıyorsun amına? Gel. Priest Elite Pants. Gel oğlum. Head Spiller. Vay, Unique Rune attı lan bir tane de. Bunun içinden Unique Rune de atıyormuş ama Unique hakkımızın gittiği şeye bak ya. Amına da koyayım he. Gel lan. Bir tane kaldı hadi. Gel. 11. Gel lan.
Amına da bastırayım ha. Şimdi ne çıkardık bakalım abi. Şöyle. Para edenler, yani şu alt sırayı upgrade yaparız. Para edecek olanlar şunlar. Fire Rod'a 40M yazdım. Unique Rune ne kadar abi? 12M buna yazdık abi. Tamam mı? 40M bu, 12 10M yaz amına koyayım. 40 artı 10 50. 3 tane Epic Rune. Epic Rune'lerin tanesine 9M yazdık. 27M. 2.5M bunlara yazdık. 7.5M. 1.3'ten 6 7M'de bunlara yazdık 91M. 6M'de şuna yazdık 97. Yani 100M falan geri çıkmış beyler. Otuyla bokuyla 100M 105M falan geri çıkmış. Şimdi şunları da hızlıdan bir upgrade'e basalım. Belki şunlardan bir tanesi artı 7 falan olur. Onları da yittiririz gider. Neyi basayım önce? Şu göğüslüğü basayım. Gel oğlum. Artı 4. Artı 5 de shortladı. Şöyle. 2 3 tam 5 tane daha ver. Şuradan şöyle 4. Şuradan şöyle 5. Şuradan şöyle 5. Shortladı. 3. Ver abi, 2 tane ver bu sefer. 5 olur mu gibi bilmiyorum da. <laughs> 4'te gitti amına koyayım. <laughs> Abi upgrade yapmayın. Upgrade yapanları uyarın. Kesinlikle upgrade yapmayın. Upgrade'den uzak durun. Bakalım bir şey geçirebilecek miyim? Artı 5. Ver abicim. Artı 6. Şuradan kır baba şunu. 1. Kır baba şunu da. Şunu da ver. Artı. Artı 7 oldu. İyi. En azından bir tane Golden Snake 7'miz oldu. Yani Golden Snake 7 ne kadar?
Golden Snake 7'lerin fiyatı bakalım. 48M. 45M buna yazdık. 40M buna. 85, 95. Güzel ya. Amorti. Amorti diyelim. Amorti. Yani videoda ufak zarar var. Ufak ufak zarar. Sıkıntı yok. Böyle 30-40M falan zarar var. Sıkıntı yok yani. Evet. İyi. Sağlık olsun. Gençler ve kendini genç hissedenler. Benden bu haftalık gene bu kadar. Bir sonraki haftaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gene Gold Chest kıracağım. Gold Chest'i sevdim. Tekrardan belki bir Stormbringer çıkarırım. Öpüyorum sizleri. Haydin Allah'a emanet. Bay bay.